Scheissegal.
Eğer arıyorsan sûkünet, uzak dur sakın uğrama. Yok kimseye burada merhamet, bulursun kavga tantana. Geceyi sonlandıran güneş benim, katilin olacak benim ritimlerim. Senin gibi kaltakların peşindeyim, kül yutmam mahzen ben işimdeyim. Sağır kulakların duysa bile anlamaz, sözlerin benliğin kimseye yaramaz. Benzinlikte kameralar yakaladı utanmaz. Ulu çınar bile bana karşı dayanamaz. Sözlerimin acısını uyuşturamazsın. Meyhanelere vurup da avunamazsın. Gerçeklerden kaçıp saklanamazsın. Şöhretle boş karakterini dolduramazsın. Acı gerçeği yüzüne vururum, yalanların sonunu kuruturum. Kadehini gözyaşınla doldururum. Katil ritimlerim olacak son uykun. Karanlık gecede yalnız başına, yalandan dünyanda dönersin boşuna. Mahallendeki duvarlara boşala boşala, konuşursun bir de arsız baksana lavuğa. Yarrağı kaldıramazsan oturup ağla, döndürüz biz senden makara. Ulan yalaka yapsana bi yalama, üzülme elbet veririz sadaka. Dinle ve öğren. Aynı masada iki Kürt ve sülalesi, başkası fethedemezdi bu alemi tabi. Mahzen dimdik durur sahi bi tık içmiş gibi. Yarrak sanki yanında da bekler iki yâveri. Yaa verin şu adama east coast şevkini, tabi nereden bilsin çocuk Fegros zevkini. Telafisi olsun bu almadığın rap dersini. Sikime sürdüm gel de al istersen dersini. Benimle yüzleşmezsen alem, sanıyorsan rap sana bir mesken. Sanma verse'ümü kaldır miden, üzülmem seni ezip geçerken. Acı gerçeği yüzüne vururum, yalanların sonunu kuruturum. Kadehini gözyaşınla doldururum. Katil ritimlerim olacak son uykun. Başlamadan bitti laf aramızda. Nasıl yaşarsın o göt yanığıyla? Bu da olsun benden son bir mısra. Alev aldıysa utanma zıpla. Acı gerçeği yüzüne vururum, yalanların sonunu kuruturum. Kadehini gözyaşınla doldururum. Katil ritimlerim olacak son uykun. Başlamadan bittin laf aramızda. Nasıl yaşarsın o göt yanığıyla?